Amma kalabalıkmış burası. Kusura bakmayın, benim bunu yapmam lazım. Gözlüğümü takacağım. Şimdi tanınmayayım. Sonra haberlerde yazmasınlar Kerem Yiğiter halk pikniğine geldi diye. Önlemimi alayım önceden.
Tabii hayatım, sen de haklısın.
Aa, o değil mi?
Al işte düşündüğüm şey geldi.
Lütfen bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Çekilelim.
Biz Ayşe Hanım'la çekilmek istiyorduk ama isterseniz daha sonra da sizle çekiliriz.
Olur.
Hayat hikayenizi yazacağınız söyleniyor, doğru mu?
Yok yok, öyle bir şey düşünmedim. Hiç öyle bir şey de söylemedim.
Dizi teklifi falan gelirse mutlaka kabul edin. Sizin çok ayrı bir sıcaklığınız var.
Teşekkür <laughs> ederim.
Size sarılabilir miyim? Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Halam artist mi olacak?
Olacak değil, olmuş bile. Gördün mü pozlarını?
Kerem, çocuğun yanında şöyle şeyler söylemesene.
Babam duyarsa çok kızar.
Hı.
Sen bu menajeri daha önceden tanıyor muydun? Sağ öyle bir bağlantısı var mı bunun?
Kerem, dünden beri içimi kuruttun. Bak gerçekten yeter artık ya.
Ben bu yapbozu çözeceğim.
Çözersin.
Yelda gelsene sen de böyle.
Ay yok, iyiyim ben burada, hava alıyorum.
Aman fazla alma. Hava parası verecek param yok. <laughs>
Anne, ya ben de yardım edeyim. Buse'ye daldım kaldım. Ne yapılacak?
Yok kuzum, biz yapıyoruz. Sen Kerem'le ilgilen. Bak öyle bıraktın çocuğu. Ayağının altına bir tane minder falan koy. Sıkıldın mı oğlum?
Sıkılmadım, sıkılmadım. Dediğiniz gibi beni bıraktı gitti bitki gibi ama doğayla iç içe hiç yabancılık çekmedim.
İlgilenirim tabii. Ah pardon hayatım.
Kerem, biz geldik.
Bunlar nerede kaldı ya?
Zaten geldi Kerem'in bakıcısı da.
<laughs>
Kız, Gonca değil mi bu? Ne işi var bu yakışıklı çocukla?
Ya yengecim onlar iki iş arkadaşı işte yemeğe gelmişler.
He, sen onu benim külahıma anlat. Gönül işleri ben bilirim bunları. Cin gibiydi ama o kız maşallah.
Yengem şakacı işte, böyle arada hemen şaka yapar.
Ha.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Ay. Hadi bakalım. Ne oldu?
Bakamadım Samet. Birlikte bakalım. Kapa gözlerini.
Kapadım.
1, 2, 3. Aç gözlerini.
Oldu aşkım, oldu.
Allah'ım duydun sesi.
Lan Samet durdu durdu gol oldu be. Vurdu gol oldu. Karpatların Maradona'sı Samet'in çocuğu oluyor.
Samet ne yapıyorsun? Kendine gel, sakin ol.
Olsun. Duysunlar. Bütün dünya duysun istiyorum lan, Samet'in çocuğu oluyor.
Ben de istiyorum. Herkese söylemek istiyorum. Ama dur. Bak önce emin olmalıyız.
Emin değil miyiz?
Doktora gidelim. O da tamam desin. Şu ultrasonda o küçücük nokta var ya. Onu görelim, öyle söyleyelim.
İyi de ben pazar günü doktoru nereden bulacağım?
Bulursun aşkım. Veliaht geliyor. Yiğiterlere veliaht geliyor. Babasın sen, bulursun.
Bulurum be, bulurum be. Yepa. Gel.
Ne güzel oldu değil mi böyle eski günlerdeki gibi?
Gonca sormayayım sormayayım diyorum da. Sen niye geldin? Hadi şirkete girdin, orası iş. Hadi bir şey demiyorum. Ama tekrar neden hayatıma girmeye çalışıyorsun? Ailemin içine girmeye çalışıyorsun.
Ya niye öyle diyorsun? Belki yeniden böyle çok yakın arkadaşlar oluruz. Yani belli mi olur ne olacağı?
Sen ne demeye çalışıyorsun?
Yani hiçbir şey belli olmaz. Diyorum ki ne güzel olurdu. Sen, Kerem, ben, Volkan böyle dörtlü takılırız. Siz mutlu, biz mutlu falan ha?
Kardeşim bırak şimdi aile saadeti olayını da. Gonca bana düşüyor galiba.
Bro bu kızın karanlık bir tarafı var. Sen yine de dikkat et.
Ben niye dikkat edeceğim ya? O kendine dikkat etsin.
Vay kardeşime bak benim ya. <laughs>
Abi baksana ya kıza. Karanlık karanlık bakıyor. Kendimi alamıyorum bazen.
Dur be! Dur ya, üstüme yürüyorsun.
Kerem, iyi misin? Ha?
İyiyim iyiyim, bir şey yok. Öyle çarpıştık.
Ya dikkat etsene. Volkan. Sen de ne kıymetli canın varmış. Hemen her şeye bağırıyorsun ya.
Bir inandıramadık şu sakatlığa.
Neyse bir şeyin yokmuş işte. Gonca ne bakıyorsun ha?
Kızım o senin kocan. Tabii ki endişeleneceksin. Yani çok normal bir şey değil mi bu? Niye böyle cool durmaya, böyle normal takılmaya çalışıyorsun anlamadım.
Ya Gonca pardon ama sana ne oluyor? Sana ne? Ayrıca ben öyle bir şey yapmıyorum. Gayet normal davranıyorum. Her zamanki Ayşe işte.
Bir de böyle kendini savunmaya falan geçiyorsun. Gerçekten hayret verici yani.
Kızın derdi bitmiyor ki. O menajer meselesi. Bir de şey var.
Ne var?
Ayşe'yi biz çok cin biliyoruz ya ama aslında saf bir tarafı var. Birine kapılıp gidecek diye korkuyorum.
Yok be abi. Kime kapılıp gidecek Allah aşkına?
İşte bilmiyorum kime. Dur bir dur. Muammer değil mi o? Ayşe! Gel bir gel.
Ne oldu ya? Ne oldu Kerem?
Bana bak.
Ne oldu?
Muammer'i buraya sen mi çağırdın?
Ya Kerem niye kolumu sıkıyorsun bırak?
Hı. Bak. Mavi Muammer. Sen mi çağırdın?
Ne Muammer ya, ben kimseyi görmüyorum. İyi misin sen?
Yapboz parçaları şimdi oturuyor tabii. Benim buraya gelmemi istememiştin. Sağ o değil mi?
Kerem sen ne kadar kıskanç bir adammışsın. Seninle evlenen kadın yandı yandı.
Benimle sen evlendin. Sahte de olsa karımsın. Ve benim kurallarıma uyacaksın.
Yani elimden geleni yaparım tabii ama sonuçta gönül var.
Onların gözündeki şu şiddetli, bu yırtıcı aşkı görüyor musun?
Görüyorum Goncacığım ama görmemeyi tercih ediyorum çünkü Kerem kızıyor.
İşte o benim aşkta en sevdiğim.
Ha.
Tamam yeter artık, dönelim. Ayağım iyice ağrıdı zaten.
Gel ben sana yardım edeyim.
İstemez.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?